Selamlar gençler. Bu videoda logaritma özelliklerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen yeni bir özellikle videomuza devam edelim. Eğer bize herhangi bir logaritma verirse, örneğin logaritma A tabanında B olsun. Ben bunu seçtiğim herhangi bir tabanda değiştirebiliyorum ya da seçtiğim herhangi bir tabanda ayırabiliyorum. Örneğin bize diyelim ki logaritma üç tabanında beş versin. Farklı bir taban seçelim. yedi olsun mesela. Bunu yedi tabanında olacak şekilde tabanını değiştirebiliyoruz. Yani logaritma yedi tabanında beş bölü logaritma yedi tabanında üç olacak şekilde biz bunları ayırabiliyoruz. Hemen sorusuna bakalım. Bu özelliği bakalım nerelerde, hangi amaçla kullanıyoruz. Bize burada logaritma iki tabanında üçü m olarak vermiş. Bizden istenilen logaritma altı tabanında sekiz. Şimdi bize verilen iki tabanında, benden istenilen altı tabanında. Şimdi bize verileni kullanabilmek için, burada verilen iki tabanında olduğundan dolayı bize verilen iki tabanını kullanabilmek için bizden istenileni de iki tabanında yazmam gerekiyor. Yani şöyle yazarsam eğer, logaritma altı tabanında sekiz eşittir logaritma iki tabanında sekiz bölü logaritma iki tabanında altı olacak şekilde tabanı iki olarak değiştirdik. Şimdi yukarıyı düzenlersek logaritma iki tabanında iki üzeri üç yazdım bölü. Paydayı da logaritma iki tabanında altı olarak bıraktım. Burada üçü başa attım. üçü başa attım. üç çarpı logaritma iki tabanında iki oldu bölü. Payda da yine logaritma iki tabanında altımız var. Logaritma iki tabanında iki birdir. bir çarpı üçten yukarısı üçtür bölü. Aşağıda altıyı iki çarpı üç olarak yazabilirim. Logaritma iki tabanında iki çarpı üç dersem çarpım durumunda olan ifadeleri de toplam olarak ayırabiliyorduk. Yani üç bölü logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında üç olacak şekilde ayırdım burayı da. Burası birdi. Logaritma iki tabanında üç. Bak şimdi artık kullanabiliyorum. Bize ne olarak verilmişti? M olarak verilmişti. Geldim buraya da bunun yerine m'imi yazdım. O zaman cevabımız ne geldi? üç bölü bir artı m geldi. Evet, on dördüncü soruya geçtim. Olduğuna göre logaritma on beş tabanında elli dört ifadesinin x ve y cinsinden değerini bulunuz demiş. Şimdi benden istenilen logaritma on beş tabanında ama bize verilen logaritmalar bakarsanız üçer tabanda. O zaman benden istenileni de ne yapacağım? Logaritma üç tabanında olacak şekilde değiştireceğim. Değiştirelim şimdi, başlayalım. Logaritma üç tabanında elli dört bölü logaritma üç tabanında on beş diye ayırdım.
Sonra elli dört yerine iki çarpı yirmi yedi yazarsam logaritma üç tabanında iki çarpı üç üzeri üç dedim buna bölü. Logaritma üç tabanında on beş yerine de geldim üç çarpı beş yazdım. Şimdi çarpımı toplam olarak ayıralım. Artık bunları daha hızlı yapıyorum. Öğrendiğinize alıştığınızı düşünüyorum. Logaritma üç tabanında iki artı logaritma üç tabanında üç üzeri üç dedim. Bölü diyorum. Buraya da logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında beş dedim. Şimdi artık verilenleri yerine yazalım. Ee, bize logaritma üç tabanında iki x olarak verilmişti. Buraya x dedim. Buradaki üçü başa atarsam burası direkt üç oldu. Burası zaten birdir. E, logaritma üç tabanında beş de bize y olarak verilmişti. Geldim buraya da y yazdım. O halde sonucumuz yukarıda x artı üç var. Aşağıda bir artı y var. O halde cevabımız x artı üç bölü bir artı y'ye eşit oldu. Evet, on beşinci soruya geldim. Şimdi burada bir şey dikkatimi çekti. Bakın burada verilenlerin ikisi de üç tabanında. Aynı şekilde bak burada ikisi de iki tabanında. Sanki burada taban değiştirilmiş, taban ayrılmış. O zaman biz işlemi ne yapacağız? Geriye doğru saracağız. Yani üç tabanında ayırdıysa bunları birleştirirsek logaritma altı tabanında dört olarak işlemi geri sarıp yazabilirim. Devam ediyorum. Burada da aynı işlemi yapacağım. O zaman burası da logaritma altı tabanında dokuz olacak. E yine baktım tabanlar birbirine eşit. Arada artı var. Yani bunu çarpma işlemini toplam şeklinde ayırmış. Yine çarpım olarak birleştirebilirim. Birleştirirsem logaritma altı tabanında otuz altıdır. otuz altı dediğimizde zaten altının karesidir. ikiyi başa atarsam buradan cevabımız da iki gelir. Şimdi bir diğer özelliğimiz, eğer bize logaritma a tabanında b verildiyse bunu ters çevirdiğimizde logaritmanın tabanı ve logaritmanın içi yer değiştirir. Yani bir bölü dediğim anda a ile b'nin burada yerini değiştirmem gerekir. Yani b tabanında a olur. Bakalım bunun örneğine. Bakalım bunu nasıl kullanacağız sorularda. Bakın bize burada logaritma üç tabanında beşi x olarak vermiş. Bizden istenilen ln yüz otuz beş bölü ln beş ifadesinin x türünden eşitini istemiş. Yine bakın burada istenilen ifade sanki e tabanında değiştirilmiş tabanı. E biz işlemi geri sarar bunları birleştirirsek buraya logaritma beş tabanında yüz otuz beş demem gerekiyor bu ifadenin eşiti olarak. Sonrasında yüz otuz beşi de çarpanlarına ayırırsak yüz otuz beşi beş çarpı yirmi yedi olarak yazabiliriz. Hatta bir adım daha gidelim. Logaritma beş tabanında beş çarpı üç üzeri üç diyelim buraya. E çarpım durumunda olan ifadeyi toplam olarak ayıralım. Logaritma beş tabanında beş artı logaritma beş tabanında üç üzeri üç dedim buraya da. E, üçü başa gönderirsem burası birdir artı üç çarpı logaritma beş tabanında üç oldu. Şimdi logaritma beş tabanında üç lazım bana ama bakıyorum soru bana Logaritma üç tabanında beşi vermiş. Bana beş tabanında üç lazım. E, üç tabanında beş x ise o zaman logaritma beş tabanında üç de nedir arkadaşlar? bir bölü x'tir. Geldim o zaman buraya bir bölü x yazdım. Son olarak bir artı üç bölü x diyebiliriz cevaba. Bunu da düzenlersek x artı üç bölü x denilebilir. Evet, geçelim yeni sorumuza. Örnek on yedi. Şimdi burada baktığımızda paydada logaritmanın içleri hep otuz olarak verilmiş. E, logaritmanın içinin eşit olması bana çok bir faydası yok. Yani bunlar taban olsaydı daha çok işime yarayacaktı. O halde bak ipucunu yakaladım. Ne yapmam lazım? Bunların yerini değiştirip otuzları taban yapmam lazım. Yani şöyle diyorum. E, örneğin şunu yaparsak eğer bir bölü, şöyle yazalım. bir bölü logaritma beş tabanında otuz dediğimiz ifade yukarıdaki özellik gereği neye eşitti? Logaritma otuz tabanında beşe eşitti. Şimdi tek tek bunları bu şekilde düzenleyelim. Bunu yukarıya taşırsam iki çarpı logaritma otuz tabanında üç oldu artı. Burası logaritma otuz tabanında beş oldu artı. Burası da logaritma otuz tabanında yirmi oldu. Şimdi buradaki iki ayağımıza dolanmasın diye şöyle yukarıya kuvvet olarak gönderelim. Bu gitsin buradan. Şimdi artık bakın logaritmanın tamamı otuz tabanında oldu. Ve arada neler var? Artılar var. Biz bunları çarpım olarak birleştirebiliyorduk. E birleştirelim. Logaritma otuz tabanında içindeki sayıları çarparsak dokuz çarpı beş çarpı yirmi dersek burası kırk beş dokuz yüz geldi. Logaritma otuz tabanında dokuz yüz oldu. E bizim dokuz yüz dediğimiz sayı otuzun karesidir. Ben gelip dokuz yüz yerine otuzun karesi yazarsam ikiyi de başa gönderdiğimde cevabımız ne gelir? iki gelir. Evet, bir diğer özelliğimiz. Şimdi burada yan yana logaritmalar çarpılmış. Bakın burada çapraz bir şekilde sadeleştirebiliyoruz. Yani bunu kesir gibi düşünebilirsiniz. B'ler gitti, C'ler gitti. Burada ne kaldı? Sadece tabanda A'mız kaldı. Logaritmanın içinde de ne kaldı? D kaldı diyebiliyoruz. Yani logaritmalar çarpıldığında çapraz bir şekilde sadeleştirme yapabiliyoruz. Eğer birbirinin aynısıysa. Hani sadeleştirme derken dikkat edin, birbirinin aynı olan sayılar birbirini götürüyor. Evet, bakalım burada. Şimdi bu özelliği kullanırsak eğer bu soruda logaritma dört tabanı diyor. dört yerine biz gelsek iki üzeri iki yazsak, buraya da beşi kondursak çarpı logaritma kök üç demek ne demekti? üç üzeri bir bölü iki demekti. sekiz yerine de gelip iki üzeri üç yazalım. Çarpı devam ediyorum. bir bölü beş yerine de ne yazabiliriz? beş üzeri eksi bir yazabiliriz. Geldim buraya beş üzeri eksi bir yazdım. dokuz yerine de üçün karesi yazdım. Şimdi burada kuvvetleri tek tek başa gönderelim. ikiyi başa bölüm olarak atarsam bir bölü bir bölü iki olur.
Ee, burada üçü başa çarpım olarak gönderdim. Ee, şuraya yazalım. üç diyelim. Buraya sığmayacak. Neyse altına yazalım o zaman baştan. Şimdi bunu baştan yazarsak bir bölü bir bölü iki zaten ikidir. iki çarpı logaritma iki tabanında beş çarpı üçü başa çarpım olarak gönderdim. bir bölü ikiyi bölüm olarak gönderdim. Çarpı logaritma üç tabanında iki oldu burası. Burada da ikiyi başa çarpım olarak gönderdim. Eksi biri yine bölüm olarak gönderdim. Logaritma beş tabanında üç dedim. Burada arkadaşlar şimdi üçü bir bölü ikiye bölersem burası altı olur. E, altıyı başa atarsam iki çarpı altı dedim. iki bölü eksi bir eksi ikidir. Eksi ikiyi de başa attım. Eksi iki dedim. Kalan logaritmaları yazıyorum şimdi. Logaritma iki tabanında beş çarpı logaritma üç tabanında iki çarpı logaritma beş tabanında üç dedim. Bakın burada sadeleşen ifadeler var. beşler gitti. Başka ne var? ikiler gitti. Aynı şekilde üçler gitti. Geriye bir şey kalmadı. O yüzden burası bir oldu. E kalan sayılarımız yanında tam sayılar var. Bunları çarparsak iki çarpı altı on iki eksi iki daha ne oldu? Eksi yirmi dört oldu. Şimdi geldik bir diğer kullanılan, çok kullanılan özelliklerden yine bazılarına. Burada birinci özellikte eğer logaritma bir sayının kuvvetindeyse, örneğin a üzeri logaritma a tabanı beş şeklinde, b şeklinde. Burada e, üslü olan tabandaki sayıyla logaritmanın tabanı eğer eşitse birbirini götürür arkadaşlar. Geriye sadece logaritmanın içindeki sayı kalır. Bir diğer özelliğimiz yine e, logaritmamız burada bir sayının kuvveti olarak yazıldıysa, <clears throat> yani logaritmamız kuvvetse burada A ile C sayımız yer değiştirebiliyor. Yine bunu soruların içerisinde kullanıyoruz. Evet, geldik on dokuzuncu sorumuza. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz. Burada dokuz var. dokuz yerine biz üçün karesi yazsak. dokuz yerine üçün karesi yazdığımızda üç üzeri iki çarpı logaritma üç tabanında beş olur. Hatta ikiyi de buraya kuvvet olarak gönderdiğimde beşin karesi olur. Devam edelim. Artı. Burada şöyle bir şey yapalım. seksen bir ile e, ha, ya da böyle kalsın burası, değiştirmeyelim. iki üzeri logaritma dört yerine iki üzeri iki yazalım. seksen bir yerine de dokuzun karesi yazalım. Bak burada ikiler başa geldiğinde iki bölü ikiden bir olur, birbirini götürür. Peki şuraya bakarsam yukarıdaki özellikte ben ne demiştim? Eğer benim logaritmam kuvvet şeklindeyse ve logaritmanın tabanı ile sayının üslü sayının tabanı birbirine eşitse bunlar birbirini götürür. Geriye beşin karesi yani yirmi beş kalır demiştim. Artı burada da yine bunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? dokuz kaldı. yirmi beş artı dokuzdan cevabımız ne oldu? otuz dörde eşit bulundu.
Evet, geldik yirminci örneğe. Şimdi yirminci örnekte burada direkt e, tabanda bir şey yazmıyor. Yani logaritmamızın tabanı on. E, bunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? X kare artı on beş kaldı. E, devam edelim. Şurada ikimiz var. Ayak bağı. Onu başa çar, e, kuvvet olarak atalım. Buraya kare olarak gelsin. Şimdi burada ln dediğimiz zaten e tabanıdır. Bunlar birbirini götürür. Geriye ne kaldı? Diğer tarafta da x artı birin karesi kaldı. Şimdi düzenleyelim bunları. X kare artı on beş eşittir. E, x artı birin karesini açarsak x kare artı iki x artı bir oldu. Her iki taraftan x kareler gitti. on dört eşittir iki x oldu. En son her iki tarafı da ikiye bölersem x eşittir yedi olarak bulundu. Evet, yirmi birinci örneğe geldik. Şimdi yirmi birinci örnekte önce şu bir bölü beş logaritma beş tabanında üç e, biraz sırıtıyor. Bunu ters çevirelim. Şöyle yazalım. yirmi yedi üzeri logaritma üç tabanında beş olarak yazalım. Sonra yirmi yedi yerine üç üzeri üç diyelim. üç üzeri üçün e, logaritma beş taban, üç tabanında beş ile çarpılmış hali olsun. Hatta buradaki üçü de şuraya kuvvet olarak gönderelim. E bakın geriye ne kaldı? E, buradaki ifadeye baktığımda şunlar da birbirini götürürse geriye sadece beş üzeri üç kaldı. Yani cevabımız da buradan kaç gelir? yüz yirmi beş gelir. Evet, geldim yirmi ikinci örneğe. E, şimdi burada... E, baktığımızda arkadaşlar üç eksi e, var. Şurayı bir toparlamamız gerekir. Burayı nasıl toparlayacağım? on tabanında yazarsam hatta on üzeri logaritma üç eksi logaritma x olarak yazabiliriz. Eşittir sekiz. Sonra her ikisi de aynı tabanda olduğu için ve arada eksi olduğu için bunları da bölüm olarak birleştirebilirim. Yani on üzeri logaritma üç bölü x diyebilirim, eşittir sekiz. Şimdi bakın yine aynı özelliği kullanacağım. Burada bir şey yazmıyor. Logaritmam aslında on tabanında. Bunlar birbirini götürdü. Sadece üç bölü x kaldı. Eşittir sekiz dersek buradan da x eşittir üç bölü sekiz gelir. Güzel, geçiyorum örnek yirmi üçe. Şimdi örnek yirmi üçte iki tane ifade var. Bunlar birbirinden farklı gibi görünüyor ama bir hamleyle bunları birbirine benzetebiliriz. Yani ben burada gelsem diğer ifadeye, terime benzesin diye beş ile x'in yerini değiştirsem. Özellik gereği bunu yapabiliyorduk. Böyle bir hakkımız vardı. Bunların yerini değiştirdiğinde bak beş taban olarak geldi. Logaritma iki tabanında x de logaritmanın içine geldi. X dedim artı. Bak yan taraftaki ifadenin aynısını yakalamış oldum. Gördük herhalde onu da. E, aynısı yazalım onu da. beş tabanında logaritma iki tabanında x dedim. Eşittir iki yüz elli. Şimdi bunları birleştirelim, toplayalım. iki tane beş üzeri logaritma iki tabanında x eşittir iki yüz elli oldu. Her iki tarafı ikiye böldüm. Burası yüz yirmi beş oldu.
Şimdi yüz yirmi beşi de beş tabanında yazarsam yüz yirmi beş nedir? beş üzeri üçtür. Şimdi bakın tabanlar birbirine eşitse o halde kuvvetler de birbirine eşitti. Bunları birbirine eşitlersem logaritma iki tabanında x eşittir üçtür. E buradan da x'i çekersem x eşittir nedir? Hop bunu bunun altına attım. iki üzeri üçten ne geldi? X'imiz sekiz geldi. Evet, logaritma özelliklerimiz burada bitti. Bir sonraki videoda logaritmalı eşitsizlikler ve denklemlerden bahsedeceğiz. E, bu tarz ders anlatım videolarının devamı gelsin istiyorsanız lütfen yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.